1766'da John Spills adındaki Londralı bir matbaacı tuhaf bir fikirle ortaya çıktı. Dünyayı aldı ve parçalar haline getirdi. Spillsbury'nin parçalara ayrılabilen haritası dünyanın ilk yap bozu oldu. 18. yüzyılın ortalarına gelindiğinde birkaç eksik parça dışında dünyanın tümü keşfedilmişti bile. Dünyanın artık ayaklarının altında olduğunu bilen George'in dönemi Britanyalıları bir devrimi körükleyecek olan zenginlikleri keşfetmek amacıyla yer altında ve yer üstünde okyanuslar ve kıtalar boyunca yolculuk edeceklerdi. Modern dünyayı yaratan bu devrim hiç akla gelmeyecek tuhaf bir yerde George'in dönemi Britanya'sının çay sofralarında başladı. 18. yüzyılın başlarına gelindiğinde Britanyalılar oldukça maddiyatçı bir topluma dönüşmüşlerdi. Şeker, porselen, pamuk gibi egzotik ürünlere ilgi duyuyor, içlerinde de en çok çayı seviyorlardı. Eski bir Çin içeceği olan çay, Britanya sofralarında ilk kez 1657'de görüldü. 18. yüzyıl ortalarında insanlar Karayip şekerleriyle tatlandırılan bu ithal çayın tadını hiçbir şeye değişmiyorlardı. Çay en iyi için porselenlerinden içiliyor, Hint pamuğundan yapılan basma ve patiska giysiler giyiliyordu. Bu güzel bir hayattı ve herkes bir tadına bakmak istiyordu. Bu düşün gerçekleşme öyküsü İngiliz tarihindeki en büyüleyici serüvenlerden biridir. Zenginlik arayışından kaynaklanan bu serüven yer altında, yerin derinliklerinde saklı olan minerallerden biriyle başlıyor. Bu minerallerin en önemlisi de demir. Demir, yer altından demir cevheri olarak çıkan bir maden. İşte size bir örnek. Bundan demir elde etmek için arıtmak, yani çok yüksek derecede ısıtmak ve içindeki oksijeni çıkarmak gerek. Demir üreticileri odun kömürü kullanıyorlardı ama 18. yüzyılda odun kömürü sıkıntısı başladı. Onlar da kömür kullanmayı denediler ama onun içinde de kükürt vardı ve ısıtıldığında çıkan kükürt metalik kullanılamaz hale getiriyordu. Kömür çözüm değilmiş gibi görünüyordu. Ama bir kişi bunun tam tersini düşündü. Aklına doğru yerde doğru fikir gelmişti. Colbrook Colbrookdale bölgesinde demir cevheri ve kömür birbirine yakın alanlarda çıkarılıyor. Abraham Darby adındaki demir ustasının aradığı da tam buydu. Darby kömür ve demir cevherini kullanarak modern materyal dünyasının temellerini atmış oldu. Bu kok kömürü, yani kükürtten arındırılması için işlemden geçirilen kömür. 1709'da Abraham Darby'nin demiri aratmak amacıyla kok kömürünün kullanılması için çok ama çok parlak bir fikri vardı. Günümüzde geri kazanılmış demir ve kireç taşı kullanıyoruz. Ama o zamanlar demir ve kireç taşı kullanıyorlardı. Demirler ocakta çok yüksek sıcaklıklarda ısıtılıyor. Nigel tıpayı açacak ve erimiş demir fışkırmaya başlayacak. İşte geliyor. Evet, biraz geride dursam iyi olacak. Oh! Bu bir domuz kalıbı. Domuz demiri buna dökülüyor. Kalıba domuz denmesinin çok basit bir nedeni var. Zira görünüşü yavrularına meme veren bir domuza benziyor. Domuz demiri soğudu ve işte onu kum kalıptan çıkarıyorum. Bakın işte size sağlam kullanılabilir demir. Tıpkı Abraham Darby'nin ürettiği gibi. Darby'nin kok kömürüyle arıtılan demiriyle herkese uygun sağlam ve ucuz tencere ve tavalar üretildi. Geliştirilen yeni yöntemlerle demirin kalitesi arttırılırken maliyette düşürüldü. 50 yıl içinde Colbrook Del dünya üzerindeki en çok sanayileşmiş bölgeler arasına girdi. Britanya'da demir çılgınlığı yaşanmaya başladı. Ama kimse demire John Wilkinson nami değer demir delisi kadar düşkün olamazdı. Wilkinson'ın Colbrook değil yakınlarındaki Broseley'de bir dökümhanesi vardı. Eğer bir şey demirle yapılabiliyorsa Wilkinson onu mutlaka yapıyordu. Wilkinson dünyanın ilk demir köprüsünün inşasında anahtar rol oynadı ve demir yolları, demirden gemiler ve hatta demir binalar inşa etti. İnsanlar onu hayalperest olmakta suçlamışlar. Ama yanılmışlar. 18. yüzyılda Wilkinson ve Darby gibi demir ustaları modern metal dünyamızın temellerini attılar. Daha çok metal, daha çok mineral anlamına geliyordu ve bunları çıkarmak sorun teşkil ediyordu. Britanya'nın mineral zenginliğinin büyük bölümü yerin derinliklerinde yani sürekli sel altında kalan madenlerdeydi. Tıpkı Cornwall'daki bu kalay madeni gibi. İşte buradaki sorunu görüyorsunuz. Su. Bakıra, kalaya, kurşuna ya da kömüre ulaşmak için bu suyun kaldırılması gerekiyordu. İşin komik tarafı da sel problemi için en iyi çözümün Yine suyun kendisi olmasıydı. 1712'de Thomas Newcomen adında Dortmund'lu bir demir tüccarı yeni ve muhteşem bir makineyi gün yüzüne çıkardı. Newcomen'ın ilk hava motoru İç Batı bölgelerdeki de şu anda görmüş olduğunuz bu rekonstrüksiyonun yakınlarına kurulmuştur. Bu makineye hava motoru denilmesinin nedeni, güç ve hareket yaratmak için atmosfer basıncını kullanması. Bu model motorun oldukça basit bir şekilde gösteriyor. Evet, şimdi bir bakalım. Bu cam kavanoz silindiri, bu görmüş olduğunuz şırıngada pistonu, yani gerçek motoru temsil ediyor. Piston silindirin içinde, ama nasıl işlediğini görmemiz açısından. Burada ayrı tutulmuş. Şimdi kavanozu buharla dolduralım. Dökme demir değil de cam olduğundan buharın içeri girişini görebiliyorsunuz. Evet. Çok iyi görünüyor. Buharın içeride kalması için de kavanozun ağzını kapattım. Tamam, şimdi kavanozun üzerine biraz soğuk su serpiştirelim. Gördüğünüz üzere içerideki buhar sıvılaşıyor. Sıvılaşan su buhardan daha az hacim kaplıyor. Bu nedenle de silindirin içinde kısmi vakum meydana geliyor. Bu vakum bu modelde gördüğünüz üzere atmosfer basıncının pistonu yukarı doğru itmesine neden oluyor. İşte oldu. Daha doğrusu dışarıdaki atmosfer basıncı tarafından yukarı itiliyor. Evet. İşte görmüş olduğunuz bu muhteşem makine böylece su ve ısı kullanarak hareket ve güç meydana getiriyor. Bu zamanına göre Oldukça akıl almaz bir buluştu. İşte bu da buhar elde etmek için kullanılan ve kömürle çalışan kazanın üst kısmı. Buhar yukarı çıkıyor ve şu bağlantıdan geçerek buradaki metal silindire ulaşıyor. Bu silindir bizim cam kavanoza denk geliyor. Ayrıca silindirin tabanındaki bir boru yardımıyla da soğuk suyun zerk edildiğini görebiliriz. Bu silindirin içindeki buharı sıvılaştıran su. Piston aşağı inerken beraberinde kirişin büyük ucunu da aşağı çekiyor. Bu alttaki madenden suyu çıkaran pompayı çalıştıran hareket. Gerçekten büyüleyici. Öyle değil mi? Newcomb'un motoru muhteşem bir makine ve zamanında da kesinlikle yeni bir çığır açtı. Hatta insanlık tarihinin en önemli buluşlarından biri de denebilir. Bu o dönem için yeni bir güç kaynağıydı. Yerin derinliklerinde su altında kalmış minerallere, kalaya ve kömüre ulaşabilmeyi mümkün kıldı. Bu motor olmadan sanayi devriminin gerçekleşmeyeceğini söylemek hiç de yanlış olmaz sanırım. Buhar madenleri boşalttı ve Britanya'nın fabrikalarına güç verdi. Ama tüm bu buharı üretmek için kömür gerekiyordu ve bu kömürün bulunması deneme yanılma yoluyla gerçekleşiyordu. William Smith tutkusu fosiller olan bir kanal araştırmacısıydı. Bir kanalın açılacağı araziyi incelerken Smith kayalarda tuhaf bir düzen olduğunu fark etti. Bir araştırmacı olarak işini ihmal etmesinin nedeni de belki de fosillere karşı geliştirdiği tutkuydu. Neyse. 1799'da işten çıkarıldı ve sonunda Deptors hapishanesine düştü. Bu sırada kaya oluşumları konusundaki fikirleri küçümsendi ve eşi aklını yitirdi. Bu, onu uçurumun kenarından itmeye yetmişti doğrusu. Smith buraya yani Kuzey Yorkshire kıyısındaki Scar buraya sığındı. Burası tutkusunu yaşamak ve fikirlerini kanıtlamak için uygundu. buranın hemen dışındaki bu kayalıklar, Smith'in jeoloji konusundaki fikirlerini göstermek açısından mükemmeldi. Smith ve jeoloji tutkusunu paylaşan dostlarının strata adını verdikleri yatay katmanlardan meydana geldikleri açıkça görülüyor. Her bir katman ilkel bir sübye olan bu ilginç amonit gibi fosiller barındırıyor. Smith'in gözlemleri bu tür fosillerin yani amonitin sadece bir katmanda bulunduğunu ortaya çıkardı. Ne bir alt ne de bir üst katmanda bulunmuyordu. Aramaya devam etti ve daha üst katmanlarda farklı türlerde amonit fosilleri buldu. Amonitler değişmişlerdi. Bu katmanların çok uzun bir sürede alttan başlayarak üste doğru dizildiği açıktı. Bu, şimdi bize garip gelmese de o dönemlerde yeni bir görüştü. Smith'in çalışmaları dünyanın milyonlarca yılda oluştuğuna ilişkin ilk bilimsel kanıtı sundu. Bu kanıt sadece soyut bir ilgiden kaynaklanmıyordu. Smith, katmanların hep aynı dizilimde olmaları halinde yer altında neyin yaptığını tahmin etmenin mümkün olduğunu fark etti. Teorisini ispatlamak isteyen Smith, fosilleri kronolojik dizilimde sergilemeye karar verdi. 1829'da Scarborough'da denize bakan bir yerde bu amaç için Ratanda Müzesi kuruldu. Günümüzde Ratan da yerel tarihi koleksiyona ev sahipliği yapıyor ama simitin yaşadığı dönemde zamanda jeolojik bir yolculuk yapma imkanı sunuyordu. Burada yani en alt katta 165 milyon yıllık delta katmanından elde edilen erken dönem fosiller sergileniyordu. Burada yani orta bölümde ise 160 milyon yıllık fosiller sergileniyordu. Ve burada yukarıdaysa sadece 155 milyon yıllık kireç taşı fosilleri bulunuyordu. Ratanda'nın duvarlarında boydan boya Smith'in yeğeni tarafından tasarlanan frizleri görebilirsiniz. Dışarıda gördüğümüz kayalardaki katmanların benzerleri bu frizde de gösteriliyor. Ve bu da William Strata Smith'in mirası. Kanallar açmaya başlayan ve yeni bir dünya görüşüyle sonuçlanan bir proje. 1815'te Smith, İngiltere ve Galler'in bu jeolojik incelemesini yayınladı. Bu dünyadaki ilk jeolojik haritaydı. Bu haritayla yer altındaki mineral zenginliğin nerede yattığını tahmin etmek mümkündü. Bu muhteşem bir öykü. Yalnız başına çalışan, yeterli maddi kaynağa sahip olmayan bu adam, dünyanın zenginliğine ulaşmak için bir anahtar yaratmıştı. İnanılmaz olan bu haritanın İngiltere'nin günümüzdeki jeolojik haritasından pek de farklı olmaması. Hatta Smith'in sistemi günümüzde Teksas'ta petrol çıkarmaktan Mars'ta mineral aramaya kadar hala kullanılıyor. Ama Darby, Newcomen ve Smith gibi kişilerin çabalarına rağmen Britanya topraklarında bulunmayan ya da üretilmeyen çay ve pamuk gibi şeyler de vardı. Başka yerlere bakmanın, yani yapbozun eksik parçasını bulmanın zamanı gelmişti. Georgian dönemi coğrafyacıları için bu eksik parça güney kıtasıydı. Bazıları kuzeydeki toprağı dengelemek ve dünyanın tepe taklak olmasını engellemek için güneyde kocaman bir kıta olması gerektiğine inanıyordu. 25 Ağustos 1768 tarihinde daha önce kömür gemisinde çalışan Whitby'li bir denizci dünyayı değiştirecek bir serüvene yerken açtı. Kaptan James Cook'un amacı... ...3 Haziran 1769'da Büyük Okyanus'un güneyindeki Tahiti Adası'nda... ...astronomi alanında önemli bir gözlem yapabilmekti. Cook, Venüs'ün Güneş'in önünden geçişini izleyerek... ...Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin ölçülebileceğini umut ediyordu. Ama gizli bir gündem maddesi daha vardı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Cook'a var olduğu söylenen güney kıtasını aramak için gizli bir emir vermişti. Bu maddi amaçlı bir görevdi. Amaç yeni sömürgeler kurmak, yeni mallar bulmak ve yeni pazarlar yaratmaktı. Cook güney kıtasını bulamadı. Hatta kıtanın var olmadığına ikna bile olmuştu. Bunun yerine Yeni Zelanda'ya ve Avustralya'nın daha önce ayak basılmamış olan doğu kıyısına gitti. 19 Nisan 1770'de kara göründü. Cook kıyıyı incelerken botanikçi Joseph Banks de kıyıdaki bitki ve hayvan yaşamını belgeledi. Burada bulduğu yaşam o kadar zengindi ki bölgeye botanik koyu adı verildi. Bu çizimlerde karşılaştıkları canlıların bazıları görülüyor. Bu tüylü bitki oldukça yeniydi. Banks adına atfen bitkiye Banks e adı verildi. Ve bu çizimde de koşan bir kangurunun resmedildiği görülüyor. Banks özellikle geldiği yerde kullanabileceğini ya da ekonomik değere sahip olabileceğini düşündüğü bitkilerle ilgilendi. Örneğin ...Maorilerin sepet yapımında kullandıkları bu yeni Zelanda keteni. Günümüzde yaygın bir bahçe bitkisi. Bu da günümüzde sabundan selotebe her alanda kullanılan ve herkesin yakından bildiği okaliptus. Kukun yolculuğu dünyanın eksik parçalarının bulunmasını sağladı. Keşifler çağını sona erdirmesinin yanı sıra... ...karşısına çıkan yerli halklar açısından bakıldığında da bildikleri dünyanın sonunu getirdi. Ayrıca modern, küresel ekonominin de tohumlarını atmıştı. Ve bu küresel ekonominin gelişmesine gemideki botanikçi Banks yardım etti. Geri döndüğünde, Küv'de kralın botanik bahçesinin ilk gayri resmi yöneticisi oldu. Ben de bitki tarihçisi Dr. Toby Musgrave ile görüşmek için Küv'a geldim. Evet Toby, Banks burada tam olarak ne yaptı? Aslında yaptığı geniş ekili araziler yaratmanın ekonomik getirilerini görmesiydi. İmparatorluk genişliyordu, birçok sömürge vardı ve neden buralarda fidanlıklar açmıyoruz diye düşündüler. Yetiştirilen bitkileri taşır ve çok para kazanabiliriz dediler. Gerçekten çok büyük bir fikirdi bu. Yani aslında Banks, imparatorluğu tüm potansiyel bitkileri toplayıp yetiştirilecek bir yer olarak görmüştü. Bitki avcısı adını verdiği adamlar görevlendirdi. Bunlar Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Avustralya'da dolaşıp tüm bu bitkileri getiriyorlardı. Bazıları güzeldi, bazıları da Sardunya gibi bahçe bitkileriydi. Güney Afrika'dan gelen bu bitkiler de çok güzel. Şili Arokaryası gibi bitkiler de getirdiler. Banks'in büyük potansiyel gördüğü alanlardan biri de çaydı. İşte o da burada. Ah şuradaki mi? Bu dönemde çay çok değerli bir maldı ve Çin’in tekelindeydi. Evet, Bu nedenle insanlar çaya demir, koyun pisliği gibi şeyler karıştırıp hile yapıyorlar. Gerçekten. İnsanlar neler yapıyordu Tadı feci olmadı Ama herhalde bu çay çok pahalı olduğu için ağırlığı artırmak için yapılıyor. Kesinlikle Banks neden aracıları kaldırmayalım diye sordu Çayı alıp kendimiz yetiştirelim Çin'den çay alamadı ama Hindistan'dan birkaç bitki almayı başardı Ve Hindistan'da bir çay endüstrisi kurmaya çalıştı Ve hayali 1850'lerde gerçekleşti Günümüzde çayımızı hala Hindistan'dan alıyoruz Yani bu güzelliğin tümünün arkasındaki itici güç ticaretti öyle mi? Hmm, yeşil altın Yeşil altın ama en çok parayı getiren ürün yeşil değil beyazdı. Yani pamuktu. Sömürgelerdeki tarlalarda pamuk yetiştirilmesi ve köle iş gücünün kullanılmasıyla bu egzotik lüks malzeme günlük hayatın önemli bir parçası olmuştu. Amerika ve Batı Hint adalarından alınan pamuk Liverpool'a ve oradan da Kanal'la Style yakınlarındaki Quarry Bank imalathanesine taşınıyordu. Quarry Bank günümüzde müze olarak kullanılıyor. Val Bryant bu müzenin tekstil tarihi konusundaki uzmanı. Bu en doğal haliyle pamuk öyle değil mi? Bu pamuğun toplandığı hali bize bu şekilde ham haliyle geliyor. Böylece elimizde buyumak oluyor. Pamuk geldiğinde önceleri nasıl hazırlayacağımızı bilmiyorduk. Bu nedenle aynı yün gibi işleme tabi tuttuk. Ham pamuk kelimesi de işte buradan geliyor. Ham pamuk tabi ya. Ham pamuk didikleniyor ve uzun ince bir iplik halinde eğriliyordu. Kumaşın dokunması için dokuma makinesinde atkı ipi ve mekikle çözgüler arasında oluşturulan aralıktan geçiriliyordu. Ama dokuma zor bir işti. Dokumacının mekiği geniş bir alana yayılan çözgüler arasından geçirmesi hiç de kolay değildi. İşte en temel sorun İşte tam bu. böyle yere düşüyor çünkü kolların yeterince uzun değil. 1733'te John Kay adındaki bir dokumacı önemli sonuçlar doğuracak bir aletin patentini aldı. elle atmak yerine Kay, mekiği bir kutunun içine koymuştu. Dokumacı bir çubuğu çektiğinde bir çekiç mekiği çözgüler arasından geçiriyordu. Buna uçan mekik adı verildi. Bu tabii ki teoride çok daha hızlı. Öyle değil mi? Doğru. Evet, bir amatör olarak ben bile bunun büyük bir gelişme olduğunu gördüm doğrusu. Uçan mekik. Bu tam anlamıyla muhteşem. Ama erkekler daha fazla kumaş dokudukça kadınlar ya da yün eğriciler bu hıza yetişemiyorlardı. Neyse ki 1764'te James Harkris adlı başka bir dokumacı bir çembere birden çok iğne bağlanabileceğinin farkına vardı. Harkris buluşuna dönen motordan esinlenerek dönen Jenny adını verdi. Efsanevi dönen ceneyim. Gerçekte bunlardan birini görebileceğimi hayal dahi etmezdim. Bu makine ipliğin seri üretimi için değil mi? Evet, çünkü böylece artık bir kişi 16 iplik eğirebiliyor. Muhtemelen bu ikinin katlarında da arttırılabilir. Yani 20, 40 ya da 60 evet, iplik eğrilebilir. Evet, çok daha fazla sayıda ip kullanıldı. Yani eğirme işlemini kulübe sisteminin dışına çıkardı ve kuari bank gibi imalathaneler kuruldu. Demek ki modern dünyanın seri üretiminin başlangıcı bu. 1780'lerde yeni teknoloji buhar gücünü Britanya'nın imalathanelerine taşıdı. Bir zamanların pahalı bir ürünü olan pamuklu kumaşı artık herkes alabiliyor. 1830'lara gelindiğinde Britanya dünyanın en zengin ülkesiydi ve bunu büyük oranda pamuğa borçluydu. Ama bu çok yorucu bir işti. 19. yüzyılın başlarına gelindiğinde işçiler, ...Kuari Bank imalathanesindeki bu işçiler gibi günde 12 ila 14 saat boyunca eğiriyor ve dokuyorlardı. İhtiyaçları molaydı. Mikroplardan arındırılmış, kaynamış suyla yapılan şekerli çay için verilen mola, işçileri sağlıklı tutuyor, tezgahların sürekli çalışmasını sağlıyordu. Ama ucuz çömlek fincanlar sürekli çatlıyordu. Bunu önlemek için önce biraz süt koyuyorlardı ki bu günümüze kadar gelen bir alışkanlık. Bunun aksine Çinlilerin fincanları güzel ve ısıya dayanıklıydı. Ama ne yazık ki Çinliler değerli porselenin üretim tarifini gizli tutuyorlardı. Ama Britanyalı çömlekçiler bu sırrı ortaya çıkarmaya kararlıydı. Bu Çin kili. Ama burası Çin değil. Burası Cornwall. Cornwall'un altında kalın granit katmanlar yatıyor. Milyonlarca yıl boyunca bu granit kırılarak tebeşir benzeri ince bir toz haline gelmiş. Bu toz da kayanın üzerini kaplıyor. Çin'de bir sırada atfen bu toza kaolin adı verilmişti. Günümüzde diş macunundan dergilere kadar her şeyde kullanılan çin kili ...Britanya'nın en çok ihraç ettiği mallar listesinde ikinci sırada. Hatta Çin'e bile satılıyor. Bunu keşfeden kişi ise William Cookworthy adında bir kimya geldi. Gerçek Çin porseleninin sırrını bulmak Cookworthy'nin takıntısı haline gelmişti. 1746'da Cookworthy Cornwall'da bir kalay madenini ziyaret etti. Madende sel baskınını önlemek amacıyla bir Newcomen motoru kullanılıyordu motorun kazanlarının tamir edilmeleri gerektiğinde işçiler bunlara gizemli bir kille yama yapıyorlardı. Bu Cookworthy'nin ilgisini çekmişti. Kilin kaynağını görmek için buraya, Helston yakınlarındaki Trigonic Tepesi'ne geldi. Bu, Bu kilin çıkarıldığı hendeklerden biri. Cookworthy inanılmaz bir şekilde gerçek porselenin gizemli malzemesini tam burada, Cornwall'da bulmuştu. Cookworthy Çin kilini eve götürüp deneylere başladı. 1768'de ilk İngiliz porselenini üretmeyi başardı. Keşfi burada. Colbrook değil yakınlarındaki Colport, Wakewood, Spoot ve Coffee gibi çömlekçiler tarafından benimsendi. İşte çinkili burada. Buna kaolin deniyor öyle değil mi? Biraz dökeyim. Çok ince. Bu porselenin ana maddesi değil mi? Evet. Peki bu şimdi neyle karıştırılıyor? Çin taşı adıyla bilinen Çin kiline hmm. benzer bir madde ekliyoruz. İkisini birlikte ütüp çok ince bir toz haline getiriyorsunuz. Hmm. Homojen olması için bu çok önemli. Sonra bunu suyla karıştırıp yoğun koyu kıvamda bir sıvı elde ediyorsunuz ve bu karışıma yudum diyoruz. Ve o da burada değil mi? Evet. İyice karıştırmak gerekiyor, çok iyi karıştırmak. Ve şimdi bunu döküyorum. Kalıbın içine alınan karışım kalıba dökülüyor ve bir saat boyunca kurumaya bırakılıyor. İşte hazır. Alçının kenarlarını açınca da kase şeklindeki porselen fincanımız ortaya çıkıyor. Bakın oldu. Evet Kate, bu narin fincanın şimdi fırınlanması gerekiyor. Bunun için fırına mı gidiyor? Evet öyle. Fırında bir hafta kaldıktan sonra fincan süsleniyor. ...1750'lerden beri elle boyamanın yerini transfer baskı almış. Bakır bir levhanın üzerine bir desen oyuluyor. Mürekkeple kaplanıyor ve yüzlerce porseleni boyamak için kullanılıyor. Bu yöntemle üreticiler seri üretim yapabiliyorlardı. Bunların arasında Çin desenlerinin taklitleri de vardı. Tıpkı 1790'larda Sput tarafından üretilen Söğüt deseni gibi... Ocakta bir hafta daha kaldıktan sonra fincan sırlanıp tekrar fırına veriliyor. Bu harika. Çok güzel. Sanırım transfer baskı 19. yüzyılda bunun gibi güzel şeyleri toplumun daha büyük kesiminin alabilmesini mümkün kıldı. Bunlar çok daha ucuzdu. El işinden daha ucuz. Çok güzel bir şey. Yapımına katkıda bulunmuş olmaktan gurur duyuyorum. Seri üretim ve mekanizasyon sayesinde çay pamuk ve porselen gibi seçilmiş azınlığın sahip olduğu şeylere artık herkes ulaşabiliyor. Britanyalıların çay, pamuk ve porselen gibi egzotik mallara duydukları ilgi bir devrime ilham kaynağı oldu. Ve günümüzde alışveriş arabanıza koyduğunuz Çinkili kullanılarak üretilen parlak kağıda basılmış dergilerden çaya, kağıt mendillere ve hatta metal alışveriş arabalarına kadar hemen her şeyin var olma nedeni Georgian dönemindeki iyi yaşam tutkusundan kaynaklanıyor. Eşsiz mineral zenginliği, dahi sanayiciler ve tatmin edilemez iştahımız sayesinde Britanya modern maddi dünyasını yaratmış oldu.